Türkiye on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta sandığa gitti. Başkan Erdoğan'la devam etmek istediğini dosta düşmana gösterdi. Bunun ne anlama geldiğini, geleceğini sanırım yakında bir kez daha net bir şekilde görecektik. Dışarıda tansiyon artmakta. Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik büyük bir hızla Balkanlara doğru taşınmak istenmekte. İşler iyi gitmiyor. Açalım, hatırlayın. bin dokuz yüz doksan dokuzda NATO sahne aldı. NATO'ya bağlı savaş uçakları Belgrad'a çok şiddetli bir hava saldırısı düzenledi. Başkanlık komuta sığınağı ve Bosna kasabı Arkan'ın Kaplanlar denilen adamlarının karargah olarak kullandığı otele bomba yağdıran jetlerden biri Büyükelçiliği binasına üç füze attı. Bir bölümü yıkılan bina alevler içinde kalırken olayda ikisi gazeteci üç kişi öldü. Tabi olay büyük ses getirdi. Açıklanmasa da yanlışlık yoktu olayda. Çin hedefti. Güncele geçelim. Geçtiğimiz yıl plaka kriziyle sarsılan Kosova'da tansiyon yine çıktı. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki bombalamadan sonra başlayan süreçte Kosova Sırbistan'dan ayrıldı. Devlet olarak yoluna devam etti. Tabii ki sorunlar bitmedi. Sırbistan, bağımsızlığını ilan Kosova'yı kendi toprağı olarak görüyordu. A B D ve Batı blokunun da dahil olduğu yüzden fazla ülke, Kosova'nın bağımsızlığını tanıdı. Rusya, Çin ve Avrupa üyesi beş ülke ise Kosova'nın bağımsızlığını tanımıyordu. Belgrad ise Kosova'nın kuzeyindeki nüfusuyla bağlarını kopartmıyor, etkisini sürdürüyordu. Geçtiğimiz yıl yaşanan plaka krizi bunu ortaya koyuyordu. Sırplar Priştine hükümetinin verdiği plakaları değil de Sırp plakaları kullanmak istiyordu. Kriz büyüdü. Sırp ordusu sınıra dayandı. Kosova Başbakanı Kurti, plaka kararnamesini askıya almak zorunda kaldı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Borrell'in devreye girmesiyle kriz uykuya yatırıldı. Kosova'nın kuzeyinde çoğunlukla Sırpların yaşadığı Leposaviç, Zveçan ve Potok belediyeleri için düzenlenen seçimler krizi yeniden alevlendirdi. Kosova'daki Sırplar seçimleri boykot etti. Seçimlerini Arnavut siyasi partilerinin adayları kazandı. Sırbistan lideri Vučić sahne aldı. Protestocu Sırplara destek verdi. Belediye binaları Sırplar tarafından sarıldı. Kosova polisi yetersiz kaldı. Devreye NATO Kosova Barış Gücü girdi. Bu şiddeti daha da artırdı. NATO gücü binaları korumaya almaya çalışırken biber gazı kullandı. Sırplar da el yapımı bombalarla karşılık verdi. Tansiyon tavan yaptı. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić, Kosova'nın kuzeyindeki Zveçan Belediyesi önünde yaşanan arbedenin ardından başkent Belgrad'da basın toplantısı düzenledi. Vučić, aylardır Kosova Başbakanı Kurti'nin tek amacının çatışma olduğunu ve bölgede kan dökülmesini amaçladığını anlatmaya çalıştım. Tam da istediği gibi oldu ve Sırplar ile NATO karşı karşıya geldi dedi. Vučić, Sırbistan ordusunun Kosova sınırında gerekli görülen yerlerde konuşlandığını da söyledi. Konu Sırbistan olunca gözlerin Moskova'ya dönmesi doğaldı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov da durum endişe verici, Ancak Batı bir şekilde kendi fikrini ifade herkesi tamamen boyun eğdirmek için bir rota belirlemiş durumda vurgusunu yaptı. Bütün bunlar aşağı yukarı çıplak gözle görünen gelişmelerdi. Ancak mesele başkaydı. Mesele Çin'in sıklaşan adımlarıydı. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki bombalama asla ve kadar yanlışlıkla olan bir adım değildi. Erken uyarıydı sadece. Yönetimi, altmış beş ülkeyi kapsayan bambaşka bir yöntemle A B D'ye, kurulu sisteme baş kaldırıyordu. İpek Yolu projesi içinde Yunanistan'da da limanlar satın alıyordu. A V R U P ile bağlarını güçlendirmek niyetini gösteriyordu. Zaten geçtiğimiz yıl Çin'in en büyük ticari ortağı oluyordu. A B D ikinci sıraya düşüyordu. Ardından Rusya-Ukrayna savaşı başlıyor, Avrupa zor günlere yelken açıyordu. Çin'in projelerinden biri de Sırbistan ile Macaristan arasında yapacağı üç yüz elli kilometrelik hızlı demiryolu projesiydi. Budapeşte Belgrad demiryolu üç milyar dolarlık stratejik bir hamleydi. Çin Avrupa'dan vazgeçmiyor, bağı sıkı hale getiriyordu. Zaten buna destek veren ve Vučić'in iyi arkadaşı olan Macar lider de Avrupa'nın ayakta kalması için Çin ile işbirliğinin geliştirmesi şart diyordu. Çin'in yürüyüşüne ve hızına itiraz güçler de Kosova'da kendini gösteriyordu. Avrupa'nın Çin'le olan bağlarının sarsılmaz bir seviyeye gelmesine itiraz yükseliyordu. Zaten bunun ilk adımı bin dokuz yüz doksan dokuzda atılmıştı. Şimdi Yugoslavya dağıldıktan sonra oluşan devletler arasındaki satranç, tansiyonu iyice zıplatıyor ve Ukrayna'dan sonra sıcak bir alanın oluşmasının yolunu açıyordu. Ateşin Avrupa'ya iyice yakınlaşması için adımlar atılıyordu. Sırbistan bölgeyi kalbi olarak görüyor, çoğunluğu Müslüman olan Kosovalı Arnavutlar ise burası bizim vatanımız, Sırplar işgalci diye karşı çıkıyordu. Milošević, Arnavutlara karşı harekata başladığında karşısında önce Kosova Kurtuluş Ordusu'nu sonra da NATO'yu buluyordu. NATO neredeyse üç ay boyunca dağı taşı bombalıyor ve Kosova'yı koruma altına alıyordu. A B D'nin Balkanlardaki en büyük askeri üssü olan Bondsteel kampı da Kosova'da kuruluyordu. Bölgedeki gerilim bitecek gibi değildi. İnşallah olmaz ancak olaylar tırmanırsa Türkiye'ye yine önemli bir rol düşecekti. Başkan Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesine bir de buradan bakmakta fayda vardı. Dünya hızla değişiyordu. Türk devleti de kendi geleceği için defansını sağlam yapıyordu. Bu yıl çok sürpriz olay yaşanacak gibi.